Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi lobideyiz. Yanımda Sasuke abi ve Mavi var. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk, hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi e, yeni bir tane kutu geldi. Premium kutusu geldi arkadaşlar.
Sen açtın mı?
Daha kaç daha otuz dakika önce geldi. Bunu açacağız.
Evet.
Çok güzel bir set bu arada. Harbiden böyle hitbox'ı biraz düşük. Böyle renkli falan mis gibi bir set yapmışlar. Bugün bunu açacağız. Ondan sonra kardeşim eğer hızlı çıkarsa biliyorsunuz benim burada bunu çıkaramamışken buna bir dokunacağız ya. E, ucundan bir dokunacağız.
O oğlum o bir tık zor çıkacak ya. Bakalım.
Kardeşim keyfine bak ya arkadaşlar. Siz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Başlayalım mı kardeşim?
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Sen kaydı yeniden açtın mı?
Aç başlama.
Emin misin?
Eminim.
Eminim.
Şimdi başladık. Hemen şuradan ilk onluyu basıyorum Sasuke.
Bas kardeşim.
Bastım. Tekte çıkar mı lan?
Bayağı şu an.
Kardeşim yaptık o sporu, yaptık yaptık, rahat ol. Ben bir geçe tıklamayı öğren, ondan sonra bitti.
O.
Ay.
Oy. Ay, garanti ödül.
Aa, garanti Bura.
Abicim garanti ödenen çıkmasın ya.
Naruto şey yapsana, şey yapsana bir. Tamam tamam, devam devam, sıkıntı yok.
Ne? Onu yapacağız be.
Tak, tak, taktiklerimizi bir söylemeyelim şimdi.
Onu bir açalım bir şey.
Geldi.
Abicim.
Ay.
Geldi.
Geldi.
Tamam. Pembe güzel güzel güzel.
Aa, kardeşim yeter.
Bir tane daha. Tamam kardeşim bir eleyelim ya bunları. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Şu garanti ödül bir gitsin.
Ulan bunlar bir gitsin.
Garanti ödülden hoşlanmıyorum ben.
Geldi.
Abicim tamam.
Oğlum niye hep garanti ödül veriyor?
Kanka bitti. Garanti ödül bitti.
Tamam, artık normale geçtik kardeşim.
Kim? Aynen bitti. Şimdi arkadaşlar.
Naruto bence bir seti değiş bak. Bu seti giyersen veremez o A V M falan. Diyecek bu buraya gelmişken ya alır ya da alır diyecek, o zaman vermeyeceksin.
Ne? Hangi mi? Bunu mu? Abicim dur dur, ben Arap stili yapacağım. Ne bulursam abicim, ne var? Böyle bir yeşil kot. Ya yeşil kıyafet. E, kot mu lan bu?
Kot kot Naruto kot.
Kardeşim yeşil bir tane üstlük. Böyle kırmızı giyelim. Ne bul bulursa kardeşim. Şöyle ayakkabı da terlik olsun.
Aa, <laughs> ne varsa onları giy.
Aynen bir de böyle bir olsun yani olsun.
O yeter daha ne olsun daha ne?
Kanka bir de eşek yüzlü olalım, bitti.
Daha ne olsun kardeşim? Aa bitti bitti işte var kapattım.
Tamam arkadaşlar şimdi bak, şimdi tek açacağız işte ya. Bas.
Bir de Naruto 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 Naruto.
Ney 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 ney.
Bir sıralamaya göstersene Naruto.
Tamam arkadaşlar bu arada yani aa, yani arkadaşlar şöyle şöyle diyeyim arkadaşlar, yirmi dört saattir rank asıyoruz.
Kardeşim bir sıralamaya sıralamaya al işte.
Şu an sıralama altı.
Ha, tamam.
Güzel ilerliyoruz şu an vallahi. E, Nimo T V'de yayında oluyoruz. Şu an büyük ihtimalle izlediğinizde yayındayızdır. Orayı da bekliyoruz. E, şöyle biz devam edelim kardeşim. Geç yapacağız ya, geç bir biraz şey olsun.
Geç. Şimdi bir iki denesene ya, bir iki bir taktik taktik.
Al.
Şimdi bu arada tekli işlemi böyle değil oğlum, böyle vermez. Ay.
Ay.
At kafası. Tam bir geçli yapalım. De.
Oy.
Ay güzel.
Güzel güzel kaskı <laughs> çıkardık.
Ay korktum lan.
Bu varmış oğlum zaten.
Bir, bir iki tekli açsana bir Naruto, bir iki tekli.
Tekli mi?
Üç tane tekli, iki tane onlu.
Tamam. Bir tane tekli.
Bir. İki. Hadi ver gidiyorum hadi. Hadi hadi hadi.
Ay.
Kardeşim sen galiba başaramıyorsun be. Sal sal abicim sal.
Ay.
Çıkar be arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada premium kutusu çok sıkıntı yani. Vermesi çok zor yani.
Aynen biraz zor çıkıyor.
Ne kutusu Sasuke?
Premium. Premium eşek herif.
<laughs>
Premium değil. Premium.
O premium ne Allah aşkına ya. Premium onun doğrusu.
Bak bakayım nasıl yazılıyor salak herif.
Premium.
Premium.
Hayır oğlum premium yazılıyor.
Zaten işte Sasuke'nin okuduğu gibi yapıyorum. Ya kardeşim bu çıksın artık be. Çıksın da bir klasiğe geçmek istiyorum.
Bu arada bir, bir artık versin artık ver ya. Aa. Tamam. Artık bir desene aa.
Bir saniye ya. Oha Fero abi çağırsanıza bir.
Ha.
Arkadaşlar ya kanalın sahibi gelmeden olmuyor.
Vermeden. Göre kurabiye ortala.
Çağır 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 çağır. Fero abi.
Ya.
Abicim bu senin hesap ne böyle ya? Her şey çıktı, kırmızı öge çıkmıyor. Ne yapmam lazım abi?
Yemin et.
Taktik lazım.
Abi yok yani U C daha bitmedi.
Bu daha unca var. yirmi beş bin K var daha.
<laughs> U C bitse şimdi.
Oğlum ben baksam var ya iki dakikada çıkardı a**ına koyayım.
Abi doğru da biz e, yavaş yavaş açıyoruz. Şimdi ne yapmam lazım Fero abi? Bana
Şey yap. E, geçti aç geçti.
geçti zengin usulü hemen hemen. Bir saniye bunu bir
Hemen hemen
Böyle hali.
yapayım.
hemen. on tane kutu geçti aç.
Al işte.
Kaç tane? <laughs>
on tane.
on tane.
on tane bak. bir iki <laughs> üç dört
iki. <laughs>
Ama tekli değil.
Aa Naruto ne yap biliyor musun? İptal edip tekrardan aç, anladın mı?
dört
İptal edip tekrardan.
Tamam. beş. Allah korktum yemin ediyorum çıktı diye.
Ay tam bir daha iptal et.
altı. Oy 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 çıkıyor ha.
Ay bak böyle veriyor bu arada. Böyle veriyor.
Tam gönder dedik.
Tamam bir daha kardeşim.
Kardeşim altı yedi
Aa ne olsun daha ne?
sekiz dokuz. Abim çık be.
Ay.
Onda geldi.
Ya Ferah abi niye olmuyor be?
Hadi be.
He, önce o biletleri, önce o biletleri kullanmalısın.
Biletleri kullanayım mı?
Kullan kullan hepsini. İçine biletler.
<laughs>
Geçti aç oğlum, böyle hayatta vermez.
Oha!
Oha.
üç tane pembe.
Al.
Aha.
Oy.
Ay.
Oğlum kırmızıyı ver be.
Bitir önce. Onları bunları bitirsen. Klana gönder lan, klan puanlarını toplarız.
Gönderdim abi, gönderdim.
Aynen puanları topluyorum Naruto ya.
Gönderdim abisi ya. Ne yapacaksın o puanları?
Aa, çok önde kaç. Kaç, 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 kaç.
Efendim Ferah
Ne
<laughs>
abi?
oğlum ben sana demiyorum.
Dayı ne oluyor dayı?
Kardeşim hadi. Abi yirmi K U C kaldı. Bat, batışa doğru gidiyoruz ha.
Abi iptal iptal iptal.
Ya kıyafet çıksın yeter bak. Bak fazla bir şey istemiyorum.
Naruto iptal edip tekrar yapman lazım senin. Yanlış yaptın.
Pardon internet gitti lan.
Sıkıntı yok abi.
Abi çıkmıyor.
Oğlum ne kadar cenabet bir insansın lan.
Allah aşkına abi bir tek cenabetim ya ben.
Gir, gir Victor Reis'e bir tak be. Vallahi bak.
Abi bir de kıyafeti öyle bir şey yaptık.
<laughs> Tipe bak amına koyayım.
<laughs> Kardeşim Victor Reis'i mi yapayım? Ya Victor Reis'in bir şey olmaz be. Ay, ay tipe bak ya. <laughs>
Bak şimdi. Gir envantere.
Dur dur.
Mühimmat de.
Başı çıkar suratı görünmesi lazım.
Mühimmat mı?
Envantere gir.
Ee?
Mühimmat de. En alta in.
<laughs>
Ama orada set kod meraklısı diyor.
Ne var?
Giy onu.
Ya
Ama
şöyle mi dördü?
Şöyle kamuflajı.
D P kardeşim, D P vereceksin onu.
Hayır abim çöl kamuflajı.
Şöyle şöyle bak bu. Hayır hayır.
Aha geldi.
Hesabın içine ettin ama.
Aha.
<laughs>
Bayağı.
Bas bas.
Şimdi iki tek. Hayır. iki tek.
Sen devam et. Sen devam et böyle. Bas sen.
Devam mı? Tamam abi.
Bas.
Hadi be.
İşte tekrardan yapman lazım Naruto.
Al yapıyorum Sasuke.
Ah, tekrardan. Tamam böyle işte ha. Ha bak veriyor arada bundan. Onda hiç vermiyor direkt.
Hadi ver. Hadi be abicim be.
Kelebek.
Ay anam.
<laughs> Arda bir tekli basmamız lazım bence.
Aha. Arada basabilir aslında.
Oğlum biz dedik klasiğe de geçeceğiz. Vallahi çıkmıyor. Ben ne bileyim. Bu kadar zor. Be
Nasıl olsa hemen çıkartırdı oğlum. Sende hep bu sıkıntılar.
Bu arada çıkartırdım ha.
Abi vallahi ben de bilmiyorum yani. Ah, dur bakayım. Kankam ekranda izleyen kardeşim bak şu anda like'a tıkla, senin için açıyorum. Şöyle geçti yapıyorum senin için, bastım senin şansına. Dur bu değil.
Ama atmadı ki lan kardeşim bekle bir ya.
Bunu atmayanlar varmış, siz bir atın. Hemen şunu sizin için bastım.
Hop. Ay oğlum bu çok devam ediyor daha ne olsun bak veren ver lan. Pembe maske verdi.
Oy, yemin
Ay.
Var.
ediyorum kastı. Kankam sizin için gelsin.
Vallahi çıktı.
Allah çarpsın çıktı abi.
Verdi verdi Fer abi.
Oy.
Kafası kaldı değil mi?
Kafası abi başına gerek yok ya.
Kafası da son.
Biz başıyla ilgilenmiyoruz. Vallahi gerek yok.
Baş başını bulur.
Ver abi.
Gir bakayım bir set, gir bir set yapalım. Baktık olmadı bir devam ederiz istiyorsan fark etmez.
Abicim şu kıyafet. Bu arada Victor Reis bir ne inşallah belası <laughs> vermesin harbiden.
Bu Victor Reis değişmiş kardeşim. Allah.
Hop düzgün konuş.
Hop kanka. Bu ne Allah abi.
Oy. Oluyor oğlum.
Ya oluyor da bu ne abi?
Yo yo kafasını alacağız. Böyle takma, bu ne lan?
Abi sen keyfine baksana ya, bak bu Peninsu oldu abicim, Peninsu ya.
Aa o morlu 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 sağdaki morlu.
Abi deneyeyim mi çıkarmayı?
Dene dene devam et oğlum. Allah Allah.
Hadi kardeşim.
Ne zaman yarıda bıraktık bir şey?
Hadi bismillah.
Evet. Oğlum tek tek verse de başlığı çıksak ya.
Ne?
Verse başlığı çıksak diyorum ya. Direkt rahat rahat.
Ya böyle açayım ya.
Oğlum bu arada çok zorlayacak ha. Böyle vermez bence de. Devam.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bir daha bu kırmızı setten verecek, o başta vermeyecek. Anında iddia ediyorum.
Evet.
Sen cenabet çocuksun. Şom ağzı olma bak.
<laughs> Abi vallahi öyle verecek bak.
Vallahi hesaba girerim hemen çıkartırım.
Abi yok mu bir anda girmen?
Geçen gördün değil mi ne oldu? Bana vermediğinde. Kaç U C gitti?
Aynen aynen abi, yüz k mı gitmişti?
Evet.
Unicorn erbesinde yüz elli K.
Abi sen gir ya, sen hesaba gir vallahi. Ver abi.
Yok oğlum.
Ben açarsın.
Yok lan ben oğlum şeydeyim ben. Ofiste değilim gülüm.
Ha.
İş yerindeyim ben.
Çık be.
Ekran kaydı çok kötü olur.
Ya verir ya şimdi. beş K'yı verir bu arada. Durmadan basıyorum.
Verdi ya.
Çok güzel. Ay!
Ay.
Ay tamam, verdi
Verdi mi?
Verdi.
verdi. Öf.
Tamam, kaç K gitti?
Dedim ya kask verir.
Abi abi kaç?
Dedim oğlum var ya.
yirmi sekiz K. Tamam arkadaşlar, set tamamlandı.
yirmi sekiz
Şöyle şunu da çok iyi Fer abi.
Ay.
Allah çarpsın çok ya.
Maskara da ay.
Kardeşim.
Geliyorum ben. Barış'ı bir triggerleyeyim, geliyorum.
Tamam tamam abi.
Ulan.
Gitme lolo yok mu lobiye gitmen?
Ben mi? Değil mi?
Ay git git git. Git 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 aynen git.
Dur dur ses çıkarayım, dans edeceğim.
Dur.
Benim ısırım.
O abicim daha oyunu yeni startladık. Dur dur.
<laughs>
Alo Fero abi. Daha kutu yeni.
<chuckles>
Fero abi.
Sesler sesler sesler.
Açayım sizi. Abisi ne oluyor ya?
Aa, Discord'a geldi Fer abi. Discord'dan konuşuyor.
Discord'dan mı konuşuyorsun? Barış abi. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyafetimiz de şöyle. Kardeşim bak şuna hemen tek atayım mı? Kıyafete bak. Ha Barış abisi.
Senin olmayan kafanı s- İlk baştaki at lan emoji bir daha.
Hangi emoji abi?
Mal mal hareketlik yapma bana.
Bunu. Efendim abi?
Yok yok böyle dönüyorsun ya. İkinci.
Ha dur dur hangisiydi? Ha bu bu. Bunu mu yapayım abi?
Bak bak sana nasıl gözüküyor. Lan değil değil ben üzerindeki olay.
Ne anlatıyor bu ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün bunu güzelce çıkardık. Ben bununla var ya rank asıyoruz ya, ben bununla oynarım. Güzel bir kıyafet.
Ya geç Allah direkt. Şey bu ya abi geçerken beni finish'e de öyle geçti direkt.
<laughs> Abi dokunmuşken finish'te de. E arkadaşlar videonun sonuna geldik. E, izlediğiniz için bize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Many think I learn, but she turns me to a monster. Let's go. She doesn't take it slow.